İlişkilerde neden hep ben veriyorum? Merhaba, ben terapist Meral Uçarı. Bugün çok sık duyduğum bir cümleyle başlamak istiyorum. Ben çok verdim ama karşılığını alamadım. Bu cümle basit gibi görünür ama içinde büyük bir yorgunluk, kırgınlık ve yalnızlık taşır. Çünkü ilişkilerde hep veren taraf olmak bir süre sonra sevgi değil yük olur. Şunu en baştan söylemeliyim. Bir ilişkide vermek kötü değildir. Tabii ki değildir. Ama hep aynı kişinin vermesi, verici olması sağlıklı değildir. Bunun sağlıklı olmasını düşünmek de doğru değildir. Bir ilişkide hep veren taraf olduğunuzu nasıl anlarsınız? Önce siz ararsınız, önce siz barışırsınız, önce siz anlarsınız, önce siz susarsınız, önce siz fedakarlık yaparsınız ve içinizden şu cümle geçer. Ben yapmazsam bu ilişki yürümez. İşte bu cümle çok kritiktir. Çünkü burada sevgi değil, sorumluluk duygusu devreye girmiştir. Sanki ilişki sizin görevinizmiş gibi hissedersiniz. Peki bu nereden gelir? Çoğu zaman çocukluktan. Dedik ya, üstümüze yapıştı. Çocukken anne babanın duygusunu kollayan, evde huzur olsun diye susan, aman sorun çıkmasın diye kendini geri çeken çocuklar büyüdüklerinde de ilişkilerde aynı rolü alırlar. <clears throat> Bu kişiler için sevgi şartsız değildir. Sevgi hak edilmesi gereken bir şey gibi yaşanır. O yüzden ilişkide şunu düşünürler. Biraz daha verirsem beni sever. Biraz daha sabredersem beni bırakmaz. Biraz daha idare edersem düzelir. Ama sevgi pazarlıkla büyümez. Sürekli veren kişi zamanla kendini kaybetmeye başlar. Ne istediğini bilemez. Ne hissettiğini karıştırır. Çünkü hep karşı tarafın ihtiyacına odaklanmıştır. Burada çok önemli bir yanılgı vardır aslında. Sınır koymayı bencillik sanmak bir önemli noktadır burada. Oysa sınır koymak sevgisizlik değildir. Sınır koymak kendini yok etmemektir. Bir ilişkide sınır yoksa eğer denge yoktur.
Denge yoksa eğer saygı da zamanla kaybolur ve ilginç bir şey olur. Siz ne kadar çok verirseniz karşı taraf o kadar az sorumluluk alır. Çünkü insan kendisinden talep edilmeyen şeyi vermek zorunda hissetmez. Hep veren kişi şunu fark etmez. Karşı tarafı üzmemek için kendini üzmektedir aslında. Ve bu uzun vadede öfkeye dönüşür. Sessiz, derin, bastırılmış bir öfkeye. Bir gün küçük bir olayda patlar. Ben bunca zamandır neredeydim diye sorarsınız kendinize. İşte bu video tam da bu fark ediş içindir. Fedakarlık başka bir şeydir. Kendini feda etmek ise başka bir şeydir. Sağlıklı ilişkide iki tarafta yorulabildiğini söyleyebilir. İki tarafta benim de buna ihtiyacım var diyebilir. İki tarafta sorumluluk alır. Eğer siz hep veren taraftaysanız eğer, şu soruyu kendinize sormanızı istiyorum. Ben bu ilişkide sevilmek için kim olmaktan vazgeçiyorum? Çünkü gerçek sevgi sizi eksilterek değil, çoğaltarak var olur. Bir başka konuda, bir başka videoda buluşmak, konuşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayınız lütfen. Teşekkür ediyorum.